Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz borç. Çünkü en sonki verilere göre Türkiye'deki borçlu insan sayısı 59 milyona ulaşmış. Yani bu ülkedeki 59 milyon kişinin bankalara borcu var. Bugün vatandaşlara borç durumlarını soracağız. Lütfen kanalımızı destekleyip abone olmayı unutmayın diyoruz. Buyurun izleyelim. Sizin borcunuz var mı?
Var.
Etrafınızda bankaya borcu olmayan bir tanıdığınız var mı? Öyle sorayım.
Çok nadir. Bir tane varsa vardır en fazla.
Nasıl oldu bu iş böyle? Bu kadar borçlu dünya sıralamasında ilk üçteymişiz çünkü.
Yani bunu anlamak için çok profesör olmaya gerek yok. Yönetim şeklinin yanlışlığından, insanların şu durumda pandemide özellikle hiç arkasında durulmamasından kaynaklanıyor. Herkes kredi kartına saldırdı. Kredi kartı kolay harcanan bir şey biliyorsunuz. Yerine koyulmuyor ama bu yüzden insanlar geçim derdinde hepsi saldırdılar. Banka krediler verdiler. Şimdi onları da ertelemiyorlar. Gene ikinci dalga patladı. Onları da ödeyemiyorlar. Böyle herkes borçlanıyor. Daha az bile yani. 80 milyon kaç 81 milyon da borçlanır yani.
Şu an 59 milyon. Zaten Beşik'teki bebekler var bir 5-10 milyon.
Onlar da borçlu. Benim oğlum mesela borçlu doğdu. Ne olacak? Ben ödeyemeyeceğim borcumu. Ona gidecek, çocuğa gidecek yani. O da borçlu doğdu. Ne olacak? <laughs> O yüzden bu olmaz yani.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz? Bayağı bir sıkıntılar var. Ayçiçek yağları, macun, her şey pahalandı. Hatta Cumhurbaşkanı'nın kendisi bile <laughs> söyledi.
Marketlerde fark ettiyseniz ayçiçek yağlarını artık alarm takmışlar. Ben bebeğim yeni olmuştu da mamalarda vardı. Hani mama ulan bırak mamayı adam alacaksa alsın yani. Yağ da kilit takmışlar abi, bu nasıl bir dünya? Petrol mü la bu? Ya alt tarafı yağ ya adam onu kancalamış yapmış, alarm takmış ya. Abi ne tarımımız kaldı, ne hayvancılığımız kaldı, ne üretimimiz kaldı. Hep gider, hep dışarıdan, hep dışarıdan. Daha Allah kötü günlerden saklasın.
Önceden mesela babalarımız falan borçlanmaya korkarlardı. Öyle bir seviyeye geldik ki bankalar olsun. Gerçi banka demeye bin şahit de yasal tefeci. İnsanları borçlandırmaya alıştılar. Alıştırdılar yani. Önceden borçlarımız olduğu zaman uykumuz gelmezdi belki ama neyim var? Kredi kartım var. Ya ama ay sonu öderiz. Canlı para hiçbir zaman cebimizde kalmıyor yani.
Ama hep o paradan fazla harcanıyor.
Tabii yani.
Çünkü 20 milyon küsür de icra dosyamız var.
Evet, aynen. Borçlandırmaya korkardık ama alıştırdılar bizi. Ya borcum var ama ne olacak? Nasıl olsa hapis cezası da kalktı. Kredi çekiyorsun, ödeyemezsen ne oluyor? Bir sene, 2 sene, 5 sene, 10 sene bekliyor. Ondan sonra dosyanı senin satışa çıkartıyorlar. Avukatlık üzerine, varlık fonuna.
Varlık fonları alıyor.
Ondan sonra gidiyorsun, anlaşıyorsun. 3 liraya, 5 liraya kapatıyorsun. Yani bizi borçlandırmaya alıştırdılar.
Ama borçlu insan özgürlüğünü kaybeder, öyle değil mi? Psikolojisi de bozulur efendim.
Ya muhakkak yani aile içi, yani şu an günümüzdeki yani boşanma oranlarına bakarsanız hepsi geçim sıkıntısı.
Aile içi şiddet vesaire. Değil mi?
Başka hiçbir şey değil yani. Ne yapıyorsun? Sen bir yuva kuruyorsun ama yuva kurarken borçla kuruyorsun. Onu alalım, bunu alalım, şunu alalım.
100 bin gidiyor.
Yani 100 bin gidiyor yani. 100 binden ziyade yani bir ay sonra boşanıyorsun yani. Hayatın gidiyor yani.
Diyeceklerim bunlar yani.
Valla biz de dün kredi çektik. Gerçekten aşırı derecede borç var, evet. Ha, aslında kredi kartsız yaşayan yoktur bence. Borcu olan değil de kredi kartsız yaşayan.
Bize borçlanmaya mı alıştırdılar? Yani ekonomi kötü tamam da ekstra bir de sanki gözü kara şekilde borçlanıyoruz gibime geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bence vakti zamanında şey yaptılar. ATM'lerin reklamını yapıp insanlara sanki bedava para veriyormuş gibi yaptılar. Biz de öyle olduk açıkçası. Aslında bizim olmayan parayı harcıyoruz şu an ve onun verdiği sanki bizim o rahatlık var. Ben de mesela öyleyim. Kredi kartı aslında bu kredi kartındaki para benim değil, bankanın ama benimmiş gibi harcıyorum ve o şekilde fazla harcıyoruz ve bunun stresini yaşayarak mutsuz oluyoruz. Yani harcadığımızdan da mutlu olamıyoruz.
Gerçekten de mutsuzluk, aile içi şiddet birçok şeye sebebiyet verdiğine inanıyorum.
Ben öyle düşünüyorum. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani senin olmayan bir şeyi harcamak seni mutlu etmez. Çünkü onu bir ay sonra ödeyeceksin. O anki mutluluk işte o da açıkçası bence insanların mutsuz olmasına sebep oluyor. Alsalar da mutlu olamıyorlar. Yani yeseler de mutlu olamıyor. Çünkü her şeyi kredi kartıyla almak durumunda kalıyorsunuz. Biz mesela dün kredi çektik. Açıkçası şimdi mutsuzum yani. Çünkü hiçbir şey almak istemiyorum. Buraya işim var diye geldim noterde. Ama keyif alamıyorum yani.
O borç çünkü burada duruyor böyle aklınızda.
Aynen, borç aklında yani. Ve bu herkesin hayatında var ya. Yani şu an insanlar bence biraz kendilerini kandırmaması lazım. Gerçekten ciddi bir problem var şu an.
En tutumlu olmamız gereken dönem değil mi?
Tutumlu olamazsın çünkü öyle bir alışılagelmiş bir duruma girdik. Mesela kredi kartıyla güzel yaşıyormuşuz gibi hissetmeye başladık. Şu an ondan geri dönmek bizim mutsuzluktan daha çok mutsuzluğa iteceğini düşünüyorum.
Ekmek 2 lira olmuş yani, daha neyin tutumundan bahsedebiliyoruz ki?
O da var.
Yani ekmek 2 lira, var mı başka ötesi? Günde alabileceği 2 TL'den hesaplar mısınız ekmeği? Aylık ne kadar?
Sadece 300 TL ekmek tutuyor.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Kuru ekmek yesin.
Asgari ücretle yani.
Sizin de var mı etrafınızda borçlular?
Çok. Herkes borçlu.
Yani bankaya borcu olmayan bir tanıdığınız var mı? Ben düşündüm, benim yok.
Benim de yok.
Dünya kadar borçlu. Herkes borçlu.
Bunda bizim bir hatamız var mı sizce? Geniş davrandık mı biraz, yoksa zaten durumlar sıkışık evet ama
Vallahi
Ya biz hatamız olmaz olur mu canım? Yani bizim hatamız yoklukta, ekonominin çok bozuk olduğundan dolayı zaten bu durumdayız biz.
yokluktan mecburen borca giriyorsun.
Evet. Tamam. Bak boş boş geziyoruz Karşıyaka çarşıda. Maalesef Türkiye'nin genel durumu bu.
Ha, cepte 50 lira para var. <laughs> 51 lira dese döverler adama, 100 lira çıktı lan.
borcu olmayan bir insan tanıyor musunuz bankaya?
Hayır. Hayır. Tanıyorum abi.
Onu bize biraz anlatır mısın?
Dedem abi. O da günah diye yapmıyor zaten. <laughs>
Geçiniyor mu? Ama çok yaşlı tabii değil mi?
Geçiniyor. Yani.
Emekli, evini yap.
Ve zor geçiniyor. Yani oğlu var. O zaten bütün parayı yiyor. Bir şey kalmıyor zaten. <laughs>
Ne olacak bu işin sonu? Gençler olarak nasıl görüyorsunuz geleceğinizi?
Abi bizim geleceğimiz yok. Yani bu ülkede geleceğimiz çok zor. Yani bu ülkede doğan herkes gelecek kaygısıyla doğuyor bir kere. Yani çok zor bizim geleceğimiz. En fazla bir mesleğimizin olması gerekiyor ya da çok çalışıp üniversitelere girip, tabii üniversiteye gitmemiz de fark etmiyor. Atanamıyoruz yani.
Bizim zaten planımız, hani ikimizin planı yurt dışına çıkmak. Öyle düşünüyoruz.
Hangi ülke?
Almanya veya İngiltere olarak düşünüyoruz.
Kimi görsek herkes borçlu.
Peki bu işin sonunu nasıl görüyorsunuz? Çünkü dünya sıralamasına girmişiz. İlk 5'teyiz yani borçlu ülke.
Yeni olan bir şey değil ki. 20 yıldır mevcut iktidarla aynı borçları sürdürüyoruz.
Şu an zirvedeymişiz ama.
Sadece efendim?
Zirvedeymişiz şu an. 59 milyonu geçmiş.
Ya her zaman zirvede de şu anda halka yansıdı, halk yeni fark ediyor. Yoksa 18 yıldır aynı şeyi, sıkıntı yaşıyoruz.
Bu borçlu insanlar hükümeti değiştirir mi sizce?
Vallahi bu zihniyet, bu mantık olduğu müddetçe bu iktidar da devam ediyor. Bugüne kadar bu iktidarın sürdürülmesinin nedeni ciddi bir sorgulamanın olmaması, kendi sorunlarının değil de işte iktidarın mevcut propagandasına inerek hayatını idame etmesidir. Yoksa bu sıkıntı.
Bu çok büyük bir başarı değil midir efendim? Ters baksak olaya. Yani düşünebiliyor musun? Borçlusun, bitmişsin ve hala aynı kişiyi seçiyorsun. Yani A partisi, B partisi önemli değil. Bir şeyler yanlış gidiyor çünkü görüyorsun.
Ya yanlış da şimdi kitle, mevcut kitle bizim toplumsal yapımızın özellikle mesela diyelim metropollerde İzmir haricinde İzmir biraz bilinçli bir kesimdir. Bugüne kadar bunu görüyor, ona göre de seçimini de yapıyor ama birçok insan hatta damat Tayyip Erdoğan'ın damadı diyor. Diyor biz uzaya otoban yapsak bu kitle bize inanır.
Evet.
Uzaya otoban yapsak. Düşün böyle bir kitle.
Çok dehşet bir şey bu.
Kendi kitleleriyle bile alay ediyorlar. Ya gerçekliğimiz bu.
Cezaevine girdim çıktım. Sabıkalıyım diye beni hiçbir yere almıyorlar.
Sen de sürekli borca giriyorsun, doğru mu?
Ben borca giriyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Oraya gidiyorum diyor sabıkam var. Buraya ne yiyeceğim ben? Taş mı yiyeceğim?
Peki efendim, cezaevinden çıkanlara devlet desteği olması lazım. İşkur.
Hani nerede?
İşkur değil mi?
Hani nerede abi?
Öyle bir kanun var normalde.
Abi yok yok hiçbir şey yok. Şimdi ben ne yapacağım? Bana yol göstersene. Ben taş hırsızlık mı yapayım? Uyuşturucu mu satayım yani? Bana iş vermiyorlar. Ne yapacağım ben? Bana söyler misin ne yapacağımı?
Efendim dünyanın her yerinde
Gidiyorum belediye başkanı yanına almıyoruz, sokmuyoruz, bilmem ne yapmıyoruz. Ne yapacağım ben? Taş mı yiyeceğim? Bana söyler misin?
özellikle cezaevinden çıkanlara devlet iş gösterir abi. Dünyanın her yerinde böyledir.
Ne?
Çünkü bir daha suç işlemesin diye.
Ben hiçbir şey...
Öyle değil mi?
Vallahi ben hiçbir şey görmedim abi. Ne yapacağım? Bana bir şey söyler misin yani?
Bak ben şimdi burada çalışıyordum Menemen'de. Ben bu Anadolu'nun insanıyım, çiftçiyim. Normalde yazları sezonda çalışıyorum. Malum sezon olmadı. Her çiftlikte en azından 4-5 tane Türkmen veya Azeri veya Suriyeli veya Afganistanlı çalışıyor. Bunu sayı olarak vurduğumuz zaman hesaplayın. Bak ben sigortalıydım, beni çıkardılar. Niye? Türkmen sigortası çalışıyor. Uygun fiyatı.
Yani sigortasız insanlar mı çalışıyor diyorsun?
Evet, çalışıyor ve bunları denetlemiyorlar. Bunu denetlemiyor. Bunu kolluk kuvvetleri de denetlemiyor. Adam geliyor patronla beraber oturuyor, çayını kahveni içiyor. Ama ille birisi ihbar edecek. Etse bile bir şey fark etmiyor.
Ne oluyor? Bu
Efendim 59 milyonu geçmiş borçlu sayısı insan. Bu inanılmaz bir dehşet bir sayı.
ya kesinlikle efendim, bizim bak daha vergi borçlarımızı yapılandırdık tekrardan bu Covid'den dolayı. Kredi borçlarımızı yapılandırdık. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Borcumuz harcımız olmadan sosyal bir şekilde yaşamak istiyoruz. Ama bu devlet tarafından bize sağlanmıyor yani.
Güzel abim şöyle bir şey söyleyeyim. Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Gerçekten hani ben seviyorum yani başkanımı. Hani bize bir imkan sağlasın. Ne yapabiliriz yani böyle işsizlikte ne yapabiliriz yani?
Cezaevinden çıkan insanlar şu an iş bulamıyor. Doğru mu?
Evet, yok.
Bunlar da bayağı bir sayı.
10 tane yere gittim. Yok diyorlar, yok alamıyoruz. Yok bilmem. Niye ben cinayet mi işledim ya?
Bu önümüzdeki süreçte suça da teşvik eder.
Evet.
Kesinlikle şimdi bak şu an
Çok sıkıntılı abi.
Şimdi abi şimdi boştayım ben, ne yapacağım?
borçtayız, biz ne yapacağız?
İşim yok, gücüm yok. Ne yapayım abi? Söyle. Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum yani. Gerçekten de seviyorum başkanımı. Onun takdirine bırakıyorum yani.
Ya ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Çünkü neden? Türkiye'nin gidişatı belli. Yani ekonomi dibe vurmuş. İşsizlik almış başını gitmiş. Yani hayat pahalılığı, ya insanların geçim sıkıntısı vesaire. Yani bunları saymakla bitmez yani. Ama hala insanlarda bir biat kültürü varsa, biat ediyorsa hemen diyecek bir şey bulamıyorum, biliyor musun? Yani bugün ekmek kaç para? 2 lira yanılmıyorsam. 1800 mü? 2 lira. Öyle bir şey yani.
Bir yumurta 1,5 TL'ye fırladı.
Aynen. Aynen. Yani şimdi yağların fiyatları ortada, çayın fiyatı ortada, şekerin fiyatı ortada.
Yağların fiyatları ortada.
Ama buna rağmen hala insanlar o biat kültürüyle gidiyor. Halen oy veriyor.
Yani siz diyorsunuz ki borçlu insan sayısı 81 milyon da olsa ne hükümet değişir ne bakan değişir, hiçbir şey değişmez mi?
Ya umutsuz değilim tabii ki yani. Hani onu düşünmek umutsuzluktur yani. Ben öyle düşünmüyorum ama yani öyle bir şey toplumu kutuplaştırdılar yani. Muhafazakar kanat var, bir de laik kanat var. Yani tamam, bu ikisi arasında bir didişme, bir çatışma da var. Ha.
Ama ikisi de borçlu.
İkisi de aynı. Yani bilmiyorum, ben bu ülkenin gidişatına üzülüyorum sadece yani, tamam. Yani bu ülkenin bir vatandaşı olarak. Yani ülkemiz niye bu duruma geldi? Yani aslında bugün çok farklı bir noktada olabilirdik ki Avrupa ile komşu bir ülkeyiz yani. Niye biz Avrupa standartlarını yaşamayalım? Emperyalizme bağımlıyız yani. Çünkü tamamen bütün iş dinamikleriyle yani emperyalizme bağımlı olan bir ülkede şey bekleyemezsin. Yani kendi öz gücüyle ya da öz dinamiklerle gelişen bir şey bekleyemezsin yani. Sermaye ya da sanayi bekleyemezsin.
Geleceğimizi nasıl görüyorsunuz? Yakın geleceğimizi.
Ben geleceğimizi açıkçası çok umutlu değilim. Yani böyle iyi görmüyorum. Yani umarım iyi olur ama iyi görmüyorum. Ya şu an mesela değişse ne olacak ki? Yani mesela örneğin şunu açık konuşalım. Bu ülkede muhalefet yapan, ben HDP'li değilim ama bir Selahattin Demirtaş vardı. Ama ne yaptılar? İçeri aldılar. Niçin aldılar? Çünkü aslında güçlü bir muhalefet yapıyordu. Ben seni başkan yapmayacağım dedi. Adamı içeri aldılar. Bu kadar basit. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu benim hemşerimdir. Ben kendi Tunceliyim, Dersimliyim. Yani bu ülkenin başına gelmiş bir felaketti bana göre. Yani muhalefet yapmıyor yani. Muhalefeti yok yani, sıfır. Yani kimde umut yok yani, anlatabildim mi? Yani siyasette umut yok. Dipten gelen bir şey olursa bilmem. Yani bu adam kolay kolay.
O da zor biraz. Hiç tanınmamış birisinin çıkması, öne çıkması çok zor.
Ha. Aynen aynen. Yani çok zor kardeşim. Yani bilmiyorum, bu sistemin yani köklü bir değişime ihtiyacı var. Restorasyonlarla böyle şeylerle Çok değişeceğini sanmıyorum. Yani ülkeye umut olacağını da sanmıyorum.
Hani alım gücü zayıf olduğu için insanlar mecburen kartlara yöneliyor. Alım gücü de kuvvetli olamadığı için ödemede sıcak yapılamadığı için borçlar katlandıkça katlanıyor mecburen.
İcra dosyası da 20 milyonu geçti. Şimdi o zaman önümüzdeki geleceği nasıl görüyorsunuz? Bu inanılmaz rakamlar bunlar.
Aynen, bayağı bir karamsar. Zor yani, hiç ümit yok.
Ben de borçluyum abi. Kredi kartından eksi 1000 liradayım. Herkes borçlu. Kredi sistemi yapmışlar önceden. Borçlu olmayan insan yok. Bizim normalde ev aldık, evin de borcu var. Yani herkes borçla yapıyor, krediyle yapıyor. Milletin parası yok.
Borç sizde bir psikolojik baskı yaratıyor, öyle değil mi?
Tabii yani yapmaz mı abi?
Sinir, stres, sıkıntı.
Tabii insanlar yatarken düşünüyor. İnsanlar harbiden psikolojisini bozacak derecede oluyor.
Ya o yüzden mi acaba ülkedeki kimse mutlu da değil?
Abi sorsan herkes psikolojik hap içiyor, herkes antidepresan içiyor ülkede.
Evet.
Baksınlar abi herkes neden? Çünkü herkes yani borcu var, derdi var. Bu ülkede derdi olmayan insan yok. Bence düzelir abi, bu hükümetin artık gitmesi lazım. Bu sefer önceden hiç inancım yoktu abi gideceklerine ama şu an Ankara'yı muhalefet aldı, İstanbul'u aldı, Adana'yı aldı, Antalya'yı aldı. Bir tek Bursa'yı alamadı, onu da kıl payı kaçırdı. Yani herkes farkına vardı abi. Bu sefer herkesin bir umudu var. Gideceğine karşı bir umudu var. Bence gidecek abi bu sefer. Hükümet değişecek yani.
59 milyondan biri benim. Benim de borcum var. Aslında bizde de hata var. Her şeyi devlete vurmamak lazım. Çünkü ben pandemide kredi verdiler. Benim ihtiyacım yoktu baba. Ben ama baktım para akıyor. Dedim şunu bir çekeyim. Benim gibi bir sürü insan böyle yaptı. Benim arkadaşım aldı altına yatırdı mesela. Ben dedim 2000 lira atsınlar bana. Bana dedim 2000 lira yeter. Devlet baba 3000 lira verdi. Allah bereket versin dedim. Gittim bir tane motor çektim altıma. Ben motorla bir iş yapıyordum o zaman. Dedim 6 ay sonra ödeyeceğim. 100 100 100 100 önemli değil.
Dedin.
Dedim. 6 ay geldi vazıradak. İnan şu <laughs> benim dün ayın 25'iydi kredi günü. Bizim haftalık cumartesi. Sıkıntı.
Yani biz borçlanmayı artık çok hafife mi alıyoruz bazı noktalarda?
Abi borçlanmayı hafif almak değil de insanoğlu şimdi kendini şöyle kandırıyor. İşin ciddi moduna geldiğimiz zaman bütün eşyamı taksitle aldım. Peşin parayla alabilirdim oysa. Ama dedim ki atıyorum bir koltuk takım bugün 10 bin lira falan. Ben dedim 10 bin lirayı niye nakit vereyim dedim ya. Ben dedim cebimde dursun para kalın güzel. Gittim bir tane firmaya. Siz bunu bana ne kadar taksit yapıyorsunuz? Abi dedi 250-250 taksit ayda. Önemli değil ki baba dedim. 10 bin cepte dursun 250 öderim ben sana. Gittim ona 250 taksit, televizyona taksit, işte dolaba beyaz eşyaya taksit. Bir de kredi çektim. 1500 lira kredi. Ödeme. Öde şimdi.
Değil mi?
Öde şimdi bakayım. Bizde var hata. Her şeyi yukarıya vurmamak lazım. Ben o kadar diyebileyim abi.